Merhaba arkadaşlar, bugün böyle ne bileyim sadece tek iki silahla oynamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şu an yirmi yedi seviyeyim ve arkadaşlar sadece iki silah kullanacağız. Hadi başlayalım. Oğlum çok zor olacak lan. Kaydı başlattı arkadaşlar. Çok zor olacak ama yine de yapacağım. Şimdi iki silah kullanacağım, yani diğer silahları kullanmayacağım, işte önüme geçen silahları. Ya iste, istemiyorum da ama yapacağız artık. Bismillah. Onunla başlayana kadar. elli altı elli iki, of. Çok kötü bir sayış. Ne biz dur bir dakika, kaç kişi? doksan sekiz iki kişi. Sadece iki kişi gelse çok güzel olacak. Gücüm herkesi becerili. Neyse, herkesin sesini kapatacağım çünkü ben hoparlörle anladınız. Ben hoparlörle hoparlör, hoparlörle konuşmuyorum. O yüzden dur lan. Oğlum şunu küçültemiyoruz mu ya? Şimdi insan adam gelecek, ben nasıl sıkacağım burada? Neyse. Oo. Bir tane kadın varmış. O da üçüncü şeymiş. Neyse. Sizce yapar mıyım lan? Ben yaparım ya. Çok kolay. Ya şuradan bir, bir daha gireceğim. Gireceğim. Ya bir daha şu kumlu yere girmeyecekti. Adı neydi lan? Unuttum. İşe gir, girmeyeceğim bir daha ben bu şeye. De, gir gir gir. Girmeyecektim ama giriyorum işte. Güzel yani. Oğlum ağzına sıçtı. Yıldız Sarayıymış. Tam Yıldızlı Saraymış. Oğlum Yıldızlı Saray ne ya? İn şuraya. İn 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 in. Şu ortaya doğru gitmeye çalış. Dur bir içerilere bakacağım çünkü kutu oluyor normalde. Çabuk çabuk çabuk. İki silahla şey yapacağım. Yani diyelim e, A M V geldi karşıma. Tabii öyle bir şey olamaz. Tezgah lan bu. Dur bir dakika oğlum, kim saldırıyor?
Adam gördüm. Dur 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 dur. Oğlum bittim lan. Oğlum ses. Dur bir şurada. Lan. Dur bir, dur bir, sakin sakin sakin. Çok pis kasıyor, çok pis kasıyor, çok pis kasıyor. Kaçma dur. Dur be, ben kaçarım, ben kaçarım, ben kaçarım, ben kaçarım. Çok pis internet kasıyor. Oğlum onu da sıkamadıysa ha. Tamam. Sen bir... Tamam bu gitti gitti. Bununla işim yok artık. Ya dur bir dakika, sıkıyorlar ama nereden sıkıyorlar? Ha.
Marked a location.
Hadi be, dürbünü açmayarak vuracağım. Keşke böyle bir şey demeseydim. Oğlum bir tane silah değiştirme hakkım olsun ya. Oğlum çünkü çok kötü bir silah geldi ya. Hadi lan. Dur bir. Hayır. Neyse geri doğma var. Sen beni öldürsene. Dur geri doğ. Ya bak canlanma geri sayıyorum. Tamam geri doğacağım. Silahlarım inşallah sıfırlanmıştır. Dur bir şuradan silah sesi geldi. Nasıl gideyim? Neyse dur şuradan atla. Şu doğru gideceğim çünkü ev var. Ya bir on kişi öldürmek lan bir çık. Yani bir on beş ya on kişi öldürürüm. beş on kişi öldürürüm yani. Sizin o. Şu evlerin hepsi benim alanı. Oğlum ne yapıyorsun lan sana? Oğlum düşsen var ya. Tam bir tane silahım duruyor. Ama şurada boş. Oğlum nereye gidiyorum ya? Geç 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 geç. Oğlum bu ne? Dikenli tuzağı. Ya ne alaka şimdi? Ya şuradan gir içeri işte ya. Al şu jetonu. El bombası. Ya zaten burayı tamam burası soyduk. Burayı. Oğlum burası soyduk ne? Tamam arkadaşlar şu an burayı soyduk. Ya hayır. Hiç istemiyorum ya. Neyse. Yanlışlıkla kötü bir silah aldım. La oğlum. Ayarlardan vuruşu işte çok büyük yapmışım. Yanlışlıkla vuruyorum ve mermim gidiyor.
El dürbünü. Oğlum el dürbünü aldım lan. Çok iyi ya el dürbünü. El dürbünü çok iyi. Burada burayı da soyduk. Buraya soyduk. O arka tam tam buraya soyalım şimdi. Soyalım. Hem de donunu. <laughs> E, şu an neredeyim? Dur bir lan. Tezgah lan. Al şunu oğlum buraya. Vektörünü değiştireyim mi lan? Yok abi bir kere bir kere değiştirdim. Ya bir kere değiştirdim, tamam mı? Kızmayın. Şak. Yakıtı al oğlum ya. İki gün önce bir P U B G oynadım. P U B G'de güzel bir araba aldım. Arabanın yakıtını bitirdim. Ya ben şimdi bir hiç zar zor oradan. Ben bir şey de bak şu tarafı soyduk, şu tarafı soyduk, şu tarafı soyduk. Sonra şu tarafı soyduk. O değil diye dur bir dakika bu. Adam varmış ya. Dur bir neredesin? Bekle sen dürbünü aç. Oğlum ne yapıyor? Bekle sen. Ya öldür. Oğlum ne ara mermim bitti ya. Abi o değil de. Vektor'a bak ya. Adam, oğlum adam nerede? Seni öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Burada kaç kişi öldürdüm ben? Bir mi? Ya sen ne zaman öldürdün? Şimdi iki oldu tamam. Allah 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 Allah. Ya sıkma! Nasıl on dokuz mermi lan? Oğlum on dokuz on dokuz mermi mi veriyor? Mermi. Dur şu tarafı soyduk mesela. Oğlum bu ne lan? Bu ne oğlum? Dur bir dakika ha. Bunu. He doğru soydum. Lan sıkma sıkma bu ayarı yapan. Geç şu tarafları yeter ya. Yakıtı da al. Yakıtı da al. Ya bir şey yoktu zaten. Ya bunu da kullanamıyoruz. Tamam burayı da soydum. Burayı da soyalım. Dur bir dakika. Dur bir lan ben neredeyim? Allah'tan güvenli alandayım ama benim gitmem lazım. Ya. Oğlum ne oluyor lan? Neyse ben şu tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Çalışacağım değil de.
Şu dört numara değil de işte bir yere gideceğim. Man C O herhalde. O ne lan? Oo, arabayı vurdurucu. Yakıtım da var. Üf. Turbo ile otomatiği açtım. Şimdi bir sağ bir sol yapacağım. Dur bir gideceğim yol bu taraf olduğu için bu taraftan gideyim. Hoppa. Abi bak şu tarafa da soyasım geldi ama. Ve geldi ama geçti. Dur bir gerçekten mansiyon bura mı lan? Oğlum git lan git git. Arkadaşlar burada oyuna bir aydır oynuyorum yani.
Awesome.
<coughs> Dur şu tarafı soyduk, şu tarafı soymadık. Donunu. Aa. Oğlum adam öldürürüm lan bunu lan, şu elimde kalsın. Dur şu elimde kalsın, böyle bir tane vurdum, bir tane. Oğlum dur bir dakika, bunu bulmam şaka mı? Oğlum gerçekten bunu bulmam şaka mı? Aklıma güzel şeyler geldi. Neyse. Arkadaşlar burada ne diyeceğimi unuttum. Boş vereyim, boş. Gel lan birazcık sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlara yazın, sizin turnuva ne zaman başlıyor? Bizim turnuva... Evet arkadaşlar yirmi üç Nisan turnuvalar başlıyor. Size haberim olsun. Ya biliyorsanız artık. E biliyorsunuzdur. Arkadaşlar gerçekten burada yirmi üç Nisan turnuvaları başlıyor. Acı. Arkadaşlar burada yalanım yok. O değil de bu alanı ne ara kapladı ya? Arkadaşlar Mansio'ya gelemedik. Şaka yaptım. Ya dört numara. Lan neye çarptı? Birazcık drift atalım. Oğlum drift atmak çok iyi lan. Çok iyi. Oğlum ben çok güzel eğlendim. Neyse ya biz gidelim artık.
Aa dur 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 dur. Arabadan çık, arabadan çık, arabadan çık. Ya dur bir dakika, silah al, silah al. Ya beş mermi mi gerçek kaldı gerçekten ya. Çabuk doldur, çabuk doldur. Arkadaşlar eğer merminiz yoksa ve adam sizi öldürmeye yakınsa böyle dönün işte. Bak böyle dönün. Size vuramıyor yani. Hareketli olursa sizi vuramıyor.
Check out that look on their face.
Tövbe tövbe. Tamam öldü. Bakın arkadaşlar böyle taktikler yapın. Çok işinize yarayacak. Diyelim adam sıkıyor ama sizin daha merminiz sıfır. O yüzden şöyle etrafında dönün. Bak şöyle dönün. Ve sizi vuramaz. Siz hızlı olduğunuz için sizi vuramıyor. Bu da size benden taktik.
Please, no, I'll keep my mouth shut.
Ne yapıyorsun lan baba? Ne yapıyorsun? Hmm, tamam. Neyse ben burada bekleyeceğim. Lan dur bir dakika, kim vuruyor? Dur bir dur, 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 dur. Sakin sakin sakin. Aa dur, dürbünü açıp vuruyor. Oğlum tezgahdan mı? Aa dur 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 dur, dur. Bir tanesi burada. Gördüm dur. Adamı gördüm. Ya ben çok dürbünden atamıyorum. Dur bir dakika. Bunda bir dürbünü yok tamam.
I don't want to be with the pan.
Adam çıkmıyor.
Awesome.
Gel. Adam orada. Adamın yanına gideceğim. Yani ben çok arkadaşlar nişancı değilim. Geldim de. Adam gitmiş lan çoktan. Harbi adam gitmiş. Hiç sıkıntı yok. Dur adam arkada bak gidiyor. Kaç. Oğlum kaçıyor, ben onu mu takip edeceğim? Bana ne, o beni takip ediyor. Bak. Adam sen gel lan buraya. Adam uçtu mu? Uçtu. Dur bir dakika, Türk var mı? Yok. Oğlum bu ne? Hepsi benim. Ya siz salak mısınız oğlum? Zaten şey. Bak çok az kalmış. Şöyle bir şey gideceğim artık. Hadi bana uzun yolculuklar. Ama ben bu arabamı almadan olmaz. Oğlum bir tane atlayasım geldi lan. Oley! Şu an iki silahla devam ediyorum ve bir silah bile almadım. Tek bir tane değiştirdim lan. Ya bir şey demezsiniz yani. Benim takipçilerim demez.
Dur bir lan, araba bura. Buradaymış. Oğlum acaba diğerleri ne yapıyordur? Ah. Yarın okul var. Bugün şey var. Çok is- istemiyorum ama okul. Ama iyi de yapıyoruz. Ben şimdi bu tarafa doğru gideceğim herhalde. Evet. Evet. Arkadaşlar bu tarafa doğru gideceğim. Allah'a emanet. Yani güvenli alana gitmek lazım. Oğlum az önce ne yaptım ya? Dur bir lan. O ne lan? Ya ben malım da. Heh. Sizce ben hangi P U B G oyuncusundan daha iyiyimdir? Oğlum ben ya araba sürmeyi bilmiyorum arkadaşlar. Tezgah lan bu ne oldu? Oğlum o kadar kötü bir ya kaç e, ya yüz yirmi sekiz işte ne güzel. Şah. Şöyle yanlardan şimdi inanılmaz bir geçiş. Bak. Bu donuyorum oğlum. Ya bu kış havasında da bir şey demeyeceğim. Oğlum tezgah lan bu. Ley. Oğlum. Oğlum araba gitti lan. Araya patlatmak istiyorum ya. Ama çok işime yarayacak. Neyse bari burada oturayım. Birazcık oturacağım. Hem lan tezgah lan bu. on yedi dakikadır kayıt yapıyorum ve kaç kişi kaldı? kırk kişi kaldı. Oğlum çok canım sıkıldı ya. İki saattir bekliyorum. İki dakikalık birazcık rahatlık geçireceğim. Arkadaşlar birazcık dinlendim. Uuu bir iki dakika dinlendim ya. Sesi duyuyor musun?
Oğlum az önce bir yerden ses geldi. Arabayla hiç gidesim yok biliyor musun? Öyle yürü. Arabacım gelir misin? Ben arabam olmadan hiçbir yere gitmem. Demet Akalın'ı bir sana vermem. Ben bu şarkıyı nereden uydurdum bilmem. Oğlum çok iyi kafiyeli oldu lan. Dur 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 dur. Dur bir, dur bir çık çık çık. Gel. Dur bir, ben onu yakalayacağım.
Got it.
Ben onu yakalayacağım. Gel. Bu tarafa doğru gitti. Aferin.
Awesome.
Dur bir dakika bu taraflar. Ya dur dur dur. Ya ben bok gibi araba kullanıyorum ya. Oy şu. Neyse. Dur bir bulmam lazım o arabayı. Şu taraflara doğru kaçtı. Ya dur dur dur. Dur bir dur bir sakin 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 sakin. Sakin sakin sakin. Sakin sakin.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Abi sen ciddi olamazsın.
No, no.
Ya şu salaklar da bir şey yapmıyor ya.
Pan.
Arkadaşlar. Abi sen ciddi misin ya? Arkadaşlar çok kötü bir şey yaşadım vallahi. Arkadaşlar birinci ol bak. Çok çok birinci oluyorum biliyor musunuz? Yani çok fazla birinci oluyorum böyle bir on beş, on beş, yirmi falan. Çok fazla birinci oluyorum ama şu an şu an oynadığım en kötü maçtı. Ben bunu var ya en sonuncuya koyarım he.
Please, no, I'll keep my mouth shut. I promise.
Arkadaşlar arena eğitimini oynamak istiyor. Arkadaşlar arena eğitimi oynamak istiyorsanız abone olup like atın. Bu videoya on like gelsin, yemin ederim. Allah çarpsın şey yapacağım. E şey arena eğitimi bu salaklar ne yapıyor ya, çık ya. Arkadaşlar yemin ederim Allah çarpsın.
Allah çarpsın. Bu videoya on like gelirse yemin ederim geleceğim. Arena eğitimi oynayacağım. Hatta on beş kişi öldürme challenge'ı koyacağım. Anladınız mı beni? Anladın mı lan? Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Bu videonun da serisini devam ettirmek istiyorsanız bu videoyu on like gelmesini isterim. Abone olup like atmayı unutmayın. üç artı abone istiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi gö- Arkadaşlar burada e, adımı bakın gösteriyorum. bir versus bir atarız. Maç yaparız. Rank kasarız. Her şeyi yaparız. Bakın Armaç yirmi bir on beş doksan üç arkadaşlar, adım Baran öyle Armaç. Arkadaşlar yirmi yedi seviyeyim. Bir ay sonra belki otuz ya da otuz beş olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Oğlum kayıt nerede lan? Neyse arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. İyi seyirler. Bye. Bye.